Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Faruk Özlü, Düzce Valiliği ve Düzce Belediyesi tarafından Belediye Kültür Merkezi'nde düzenlenen bayramlaşma programı esnasında basın mensuplarına Düzce için güzel haberleri olacağını söylemişti. Düzce'ye iki bayram müjdelerimiz var diye açıklama yapan Faruk Özlü, Efteni Gölü'nü büyüterek Abant Gölü gibi yapacağız demiştik. üç yüz otuz dört hektar alan üzerine kurulacak yerin ihalesi kırk beş milyon liraya yapıldı. Hayırlı olsun dedi.
Değerli kardeşlerim, Efteni Gölü biliyorsunuz. Burada bizim bir büyük projemiz var. Efteni Gölü'nde bir düzenlemeyle, bir düzenlemeyle burasını Abant Gölü büyüklüğünde bir göl haline getireceğiz demiştik. Bakın bunun ihalesi yapıldı. yirmi dört Ağustos'ta ihalesi yapıldı. Ee, yaklaşık kırk beş milyon lira civarında bir ihale. Ee, inşallah Efteni Gölü e, ihale süreçleri tamamlandıktan sonra bekleme süresi falan var. Ee, yer teslimi yapacağız. Efteni Gölü içerisinde o çerçevede üç yüz otuz dört hektarlık bir göl oluşturuyoruz. Bu Abant Gölü, bu değerli kardeşlerim, bu Abant Gölü büyüklüğünde bir göl demektir. İnşallah etrafında e, Düzceliler olarak güzel düzenlemeleri yapacağız. E, Düzce'nin de bir e, Abant Gölü olacak.
Bir diğer müjdeli haber için ise sokak hayvanları için doğal yaşam alanı olacak demiştik. Bunu da belirledik. Akçakoca yolu üzerinde olacak. Ayrıca hayvanseverler de buradan hayvan sahibi olabilecekler diye söyledi.
Şimdi e, bu sokak hayvanları için bir projemiz vardı. Geçen defa bakanımız geldi, konuştuk. Daha önce de bir çalışmamız vardı. Onaylandı, imzalandı. Şimdi sokak hayvanları için doğal yaşam alanı e, oluşturacağız, oluşturuyoruz demiştik. Bunun yerini tespit ettik. Akçakoca yolu üzeri Subaşı köyü yakınlarında bir orman arazisini aldık. Burasını sokak hayvanları için yaşam alanı yapacağız. Tertemiz, pırıl pırıl bir yer olacak. Yani burası böyle nasıl söyleyeyim, sokak hayvanların toplandığı, esir kampı gibi e, kapatıldığı bir yer olmayacak. Açık geniş bir alan olacak. E, bunun masrafının yüzde kırkını değerli kardeşlerim Orman Bakanlığı karşılayacak. Bunun sadece biz yapmıyoruz. Türkiye'de örnekleri var. E, Kocaeli'de var, Samsun'da var, birçok yerde var. İnşallah sokak hayvanlarımızı toplayacağız. Bunları sağlık bakımından geçireceğiz. E, kısırlaştıracağız ve bunları e, bu yaşam alanında e, toplayacağız. Ve yine hayvansever dernekleri var. Onlarla konuşacağız. Bunları sahiplendireceğiz. Yani hepsini toplayıp orada bekletmeyeceğiz. Köpek sahibi olmak isteyenler, kedi sahibi olmak isteyenler bu alana gidecekler. Bunları e, sahiplenecekler. E, bunların e, tanıtımını da yapacağız.